Merhaba hanımlar, bugün size iğne oyasında çok güzel bir model göstereceğim. Kelebek ya da fiyonk modeli deniyor bu modele. Bu model için şöyle çengelli iğnenin tepesini keserek oluşturduğumuz bir aparat lazım. Bunu temin edebilirsiniz çengelli iğnenin başını keserek ya da satılıyordur, mutlaka alabilirsiniz. Önce size dibini göstereyim. Çimenini şu şekilde. Önce zürafayı yapıyoruz. Zürafanın tepesine batıp tekrar dibe batıyoruz. Bu şekilde çimen oluşuyor. Sonra model kuracağım yeri biraz geniş alıp yaprağını yapacağım. Siz farklı yapraklar da yapabilirsiniz. Ben bunu yapmayı tercih ettim. Bir kirpik yapıyorum önce. Böyle model kuracağım yere bir tane tek kirpik yapıyorum. Biraz o da büyük oluyor. Sonra ikinci yaprağımı da kenar yaprağımın kirpiğini de oluşturuyorum. Ve tepesine batıp dibe geliyorum. Dediğim gibi yanları böyle çimenli bu şekilde devam ettirebilirsiniz. Ben hani video uzun sürmesin diye burayı keseceğim. Önce renkli ipimi buraya oturtacağım düğümle.
Oturttuktan sonra aparatımı alıp tam ortaya gelecek şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz tane yeterli. Ortadan böyle iğnenin alttan geçirerek arkadaki ipi sıkılaştırıyorum. Sıkılaştırdıktan sonra ipi çıkarıp aparatı çıkarıp yine alttaki kirpiğin ortasından batarak ortaya iki tane kirpik yapacağım. Bir ve hem böyle alttan batınca kurdalemiz sıkılaşıyor ya da kelebek. İkinci kirpiği de yapıyorum ve çekiştiriyorum. Böyle. Böyle oluyor hanımlar. Hani yaparak öğrenebilirsiniz. Sonra ipi kesiyoruz. Modelimiz çıktı böyle. Çok hoş bir model. Dipteki ipi de kesmeden sonra keserim. Çok güzel bir model. Umarım anlatabildim. Kanalıma üye olursanız, abone olursanız diğer videolarımı da görebilirsiniz. İyi günler dilerim.